Boyoz abi böyle temiz yenilebilen bir şey değil. Bir de bu senin masasında yedim. Temizlemeyeceğim de.
Kanka bir tane thumbnail çekelim. Sanat için soyunmaya varım dedi ve çıkarttı.
Neyi? <laughs>
Abi sen YouTuber'sın değil mi abi?
Evet abim. Yo, adam haklı abi. Kalori ısı birimidir. <laughs> Geldi.
Bak.
Hayda birader. Sarı dolar geldi.
Çıkarıyorum.
Hayır lan hayır.
Çıkarıyorum.
Evet, herkese selamlar. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Geçen hafta video gelemedi. Helal edin. Çok güzel videolar gelecekti ama maalesef bir aksilik yaşadık. Videolarımızı bulundurduğumuz hard diskimiz, dişlerden dolayı yapamıyorum, maalesef yandı. Şu an için kurtaramıyoruz ve geçen hafta o yüzden video gelemedi. İki tane böyle çektiğimiz, hazırladığımız video çöp oldu. Hatta motosikletle İzmir'den Bursa'ya gidip dişlerimi yaptırdığım bir video var. O da maalesef yandı gitti. Ne oldu? Mama yeni verdik sana, olmaz. Yani bayağı üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Yeni videolarla devam edeceğiz. Bugün daha önce birçok kişinin yaptığı, benim de deneyimlemek istediğim bir videoyu çekeceğiz. Bugün on bin kalori almaya çalışacağım. Yani bir insan ortalama günde iki bin kalori falan tüketiyor. Bir insanın yediği yemeğin beş katını yemeye çalışacağım bir günde. Neden böyle bir içerik var ben de bilmiyorum. Neden ben de yapıyorum onu da bilmiyorum. Ama dediğim gibi böyle bir şeyleri deneyimleyerek size aktarmak istiyorum demiştim. Bu arada bayağı da erken kalktım. Büyük ihtimalle de geç yatacağım çünkü on bin kaloriyi doldurabilmem için uzun süre uyanık kalmam lazım. Şimdi duşumu aldım, giyindim. Direkt evden çıkalım. İlk boyoz alacağım. Ardından böyle donut tarzı bir tatlı alacağım. Bu benim ilk öğünüm olacak. İlk iki öğünüm diyeyim. Sonrasında hesaplamadım. Canım ne isterse onu söyleyeceğim. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Buyur birader. Ne? Ne istiyorsun? Benim bebem bebem. Bak nasıl geziyor. Şişko. Merhaba. Dört tane mozzarella alabilir miyim? Paket. Dört tane mozzarella. En çok hangisi gidiyor? Mozzarella mı?
Mozzarella, patlıcan, ıspanak domatesi var mı?
Var.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Lotus. Ondan istiyorum bir tane. Ee, bir tane bundan istiyorum. Bir tane bundan istiyorum. Bir de bir de beyaz çikolatalı istiyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bunlar neli?
Badem ezmeli cinnamon roll, tarçın tereyağı, krem peynir soslu, sosunda ve iç harcında da badem
Hayda.
Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni? Bozmaz abi.
Normal cinnamon roll alacaktım da tamam. Deneyim bunu, deneyim bir, bir kere. İki tane de bademli istiyorum.
yetmiş iki lira yapıyor hocam toplam. Temas vardı galiba.
Var.
Şimdi bir kutuya yedi tane çıkıyor, dört tane.
Şöyle vereyim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Görüşürüz.
Evet, şimdi dört tane boyoz yiyeceğim. Boyozu zaten herkes biliyordur artık. İzmir'e özgü bir lezzet ama bu biraz daha farklı. İçinde mozzarella peyniri ve domates var. Değişik bir şey. Yanına da bir tane duble çay söyledim. Normalde çayı şekersiz içerim ama bugün şeker atacağım. Kalori yükselsin. Bu arada domatesin dışında içinde yeşil biber de var. Çok güzel oluyor. Dünyanın en yağlı, en kalorili yiyeceklerinden biri olabilir bu arada. Size şimdi kimi göstereceğim? Hemen şöyle bakın. Ya benim yakışıklım ya. Tipe bak. Bu senin şöyle bir koleksiyonu var. Herkesin vesikalığını alıp ekliyor. Büyük ihtimal burası dolacak böyle. Kendini de ayrı koymuş. Cennet Mahallesi Ayşe. Boyoz abi böyle temiz yenilebilen bir şey değil. Yani zaten bıçakla çatalla yenmesi mümkün değil. Dağılıyor. Börek gibi değil. Börek değil, börek. Elle yemek zorundasınız zaten de. Ama yani her yeriniz yağ böyle. İşte çıtır çıtır hamur oluyor. Bir de bu senin masasında yedim. Her yer böyle kırıntı. Temizlemeyeceğim de. Gelsin zaten fark etmez bile büyük ihtimal. En pis onun masası. Evet, şimdi sahile geldik. Burada bir çekim yapacağız. Ayakları çekelim. Bu ayakkabıyı daha önce kanalımda incelemiştim. Şimdi İsmail'le birlikte çekim yapacağız. Geldik, hava bayağı soğuk. Öyle araya bir görüntü olsun istedim. Hala yemek yemeye devam. Tamam, kapat.
Ağır
<laughs>
Ayakta mı duramıyorum? Evet. Kaldır kaldır. Olmadı.
Kaldırırım.
Kanka bir tane thumbnail çekelim.
Thumbnail mi çekelim?
Ha.
Niye?
Yap yap dalgalansın.
Evet, çekimleri bitirdik ama totolar dondu yani, bayağı soğuk hava. Güneş falan var ama üşüdük.
Yo, soğuk değil.
Gel buraya gel. Bu namussuz yüzünden oldu.
Burnum
Getirdi bizi buz gibi havada. Bir de üstümü falan çıkarttırdı. Araya zaten görüntüler ekledik, görürsünüz.
ama o ne dedi? Sanat için soyunmaya varım dedi ve çıkarttı.
Neyi? <laughs>
<laughs> Off the record.
Buse koyar bunu. Koydu. Evet, şimdi direkt ofise geçiyoruz. Bir şeyler yemeye devam etmem lazım. Süre daralıyor. Hadi ofiste görüşürüz.
Ninja Ball.
Ah. Evet. Devam ediyoruz. Oğlum çok para harcadım yemin ederim. Şöyle içini göstereyim. Burada çikolatalı donatlar var. Donut mı? Donat mı? Donut'tır yani. Donat ne? Bunlar ama İtalyan usulü olması lazım. Bonucci mi ne adı işte. Berliner'e benziyor, donut'a benziyor. İkisinin arasında bir şey. İtalyan donut'ı diyebiliriz. Ondan iki tane aldım. Bir de şöyle tarçınlı bir kek var. Cinnamon roll. Normalde ben bunun krem peynirlisi var. Bunun böyle ekşi krem peynirli falan acayip seviyorum. Bu badem ezmeliymiş. Yeni çıkartmışlar. Deneyimleyeceğim. Umarım beğenirim bu arada. Güzel. Bayağı güzel. <laughs> Hmm, nasıl bir gölge ya? Oğlum ben anlamadım. Nereye geçsem saçma salak bir gölge var ya. Bu arada ben bu video işini sevdim. Herkes böyle ne yiyorsun ne yiyorsun gelir eskiden video çekiyorum diyorum, vermiyorum. Bu bu senin için. Kahve de demledim kendime. Buse yine editlerken küfürü basacak. Ama bir de acayip bir şey bu. Şapurdatarak yeniyor. Dilinize damağınıza yapışıyor. Tam A S M R'lık yani, böyle o uzak doğulular yiyor ya gibi. <laughs> Onu da izleyenler nasıl keyif alıyor ya. Bu arada Buse seviyor abi onu. Ruh hastası. Evet, şimdi buraya geldim. Güneş çok saçma bir hal aldı. Bir on dakikada mola verdim. Diğeri çok tatlıydı. Şimdi donutlara geçiyorum. Şöyle bir tipi var. Helal edin. Büyük ihtimalle bugünü tamamladıktan sonra canım çok uzun süre bir şey istemeyecek yani. Çünkü hem çok sevdiğim şeyleri tüketeceğim hem de fazla fazla yiyeceğim. Yani böyle bıktıracağım kendimi. Şu an ocağın ortalarındayız. Büyük ihtimal Şubat'ın başında diyete gireceğim. Yine bir sekiz dokuz kilo vermeye çalışacağım bir ayda. Geçen sefer yapmıştım. İzlemeyenler o videolarda gidebilir. Kanalda iki part halinde var. otuz günde dokuz buçuk kilo mu ne vermiştim? Yine öyle bir challenge yapacağım. Hepsini aldım kayıt altına. Bu arada haberi yoktu.
Vlog için mi?
Normal hareketleri bu Buse'nin. <laughs> Evet, şu an İzmir Gıda Çarşısı'na geldik. Şöyle çelik dübel almamız gerekiyordu. İzmir'in her yerini dolaştık. Bir tek burada bulduk. yirmi tane çelik dübele otuz lira para verdik abi. Bu nasıl bir ekonomi ya?
Abi sen YouTuber'sın değil mi abi?
Evet abim. Gel fotoğraf çekelim. El salla bakalım.
Evet, sipariş geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Normalde çok severim McDonald's. Hatta en sevdiğim fast food restoranı. Fakat şu an hiç yiyesim yok. Yani heyecan bile duymuyorum şu an. Şöyle bir litrede kolamız var. Hepsini içemem ama içtiğim kadarının kalori hesabını yapacağım. Hoppa. Bir tane büyük boy patates, bir tane Big Mac, bir tane daha Big Mac, iki tane buffalo sos, iki tane ranch sos ve bir ketçap, bir sarımsaklı mayonez. Sarımsaklı mayonez ince çizgimiz. Gerçekten böyle ketçabına kadar, mayonezine kadar McDonald's'a bayılıyorum. Çok kaliteli ketçap mayonezi. Kolayı normalde zero içiyorum. Öyle alıştım yani, uzun yıllardır öyle içiyorum. Hani o patatesini en büyük boy söyleyip kola diyet olsun diyenler var ya, ben onlardanım. Şimdi yavaştan yemeğe başlayacağım. Ah. Gerçekten yemeğe hiç başlayasım yok. Umarım bitirebilirim bu arada. Çünkü normalde de ben böyle bu büyüklükte menüler yiyorum ama çok açken yiyorum. İlk defa karnım tokken yiyeceğim bakalım. Bir de bir pahalanmış. Öyle böyle pahalanmamış. İki Big Mac, bir büyük boy patates, bir litre kola, birkaç tane de sos seksen beş lira. Bu arada bu video fikirleri Buse'den çıkıyor. Videodan kazanıyoruz otuz otuz beş lira, harcıyoruz beş yüz lira. Şöyle de göstereyim. Böyle diğer Big Mac de burada. Şimdi hızlıca şunları yapıştıralım. Bu arada şunu dile getirmek istiyorum. Her geçen gün içindeki etler inceliyor. Köftelerinden bahsediyorum. Çoğu kişi fark etmiyor bunu ama bayağı abi baksana şunun inceliğine bak. Kağıt gibi. Vegan videosundan sonra da bunları çekmem. <laughs> Birinci bitti ama ben de bittim. Gerçekten tok karn- karnına yenmiyormuş bu. Oğlum o insanlar nasıl on tane hamburger yiyor ya? Benim neyime arkadaş? Ama yapacağım, gerçekten yapacağım bir şekilde. Bu arada şu ikinci Big Mac ağzımda lastik gibi olacak. Bayağı soğudu diğerini yerken. Zaten çok sıcak da gelmedi. Şimdi benim komşum var İsmail. Onda mikrodalga var. Gideyim bari ona atayım.
Ya.
S A. Ne yapıyorsunuz?
Okay. Çalışıyoruz reis.
El...
Kafilime hoş geldiniz efendim.
Reklam yapma lan. Mikrodalganızı kullanabilir miyim?
Her zaman. Always.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Manyak.
Ege yemeği bulunca nasıl ama?
Oğlum şunun içini bir temizleyin lan. Bak.
Anca yapıyor. Biz de burger söyledik.
Ya yakışır. Oğlum çok ısıtma lan onu.
Abi bu her şeyi bu ara diyor ha. Dün yemek yaptı, taş yedik amına koyayım.
Allah aşkına dur bakacağım ona.
Vallahi taş yedik.
Pamuk gibi.
Oğlum bu ısınsın diye var, yansın diye değil.
Bu böyle bu burada bu bu
Mikrodalgayı ısıt diye yapmışlar. Bak Allah aşkına peynire bak anasını satayım.
Sıcak insin, kalorisi artsın diye.
Bak bak mantığa bak.
İleri olsun ya.
Kalorisi artsın diye diyor. Yo adam haklı abi. Kalori ısı birimidir. <laughs> Ben gidiyorum.
Görüşürüz kanka.
Ne oldu birader?
Videoda mıyız?
Videodayız.
Merhaba.
Geldi.
Eyvah, tahminler yorumlara.
Evet, tahminler yorumlara.
Bak.
Hayda birader. Sarı dolar geldi.
Çıkarıyorum.
Hayır lan hayır.
Çıkarıyorum.
Buna, buna ben bile hazır değilim.
<laughs>
Daha yemek yiyeceğiz. Onun kokusunu çekemem.
Ya git ya.
Allah aşkına ya. Şunun hareketlerine bakın. Elde de sigara. Allah kahretsin ya. Neyse biz konumuzdan sapmayalım. Abi çok ısıttı ya. Bildiğin ekmek ıslandı ya. Lan Ege var ya, yatacak yerin yok ha. Gerçekten zorlanıyorum yemekte. Benlik değilmiş. Şimdi size klasik spesiyelimi yapmak istiyorum. Ben ketçap mayonez ayrı ayrı yemem. İkisini karıştırarak yiyorum. Niye bu gereksiz bilgileri sizle paylaşıyorum bilmiyorum ama helal edin. Mayonezimizi sıkıyoruz. Bu arada ilk önce renk sosu bitiriyorum. Ardından onu tabak olarak kullanıyorum. Ardından da ketçabı sıkıyorum. Ve küçük bir patates yardımıyla karıştırıyoruz. Normalde sarımsaklı mayonez sevmem ama McDonald's'ın sarımsaklı mayonezi acayip güzel. Şu parmak önemli. Oh, şiştim. Oh. Evet, son patatese geldim ve son parçasını da yiyorum. Onu da sosa bulayalım. Oh. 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 Böyle garip garip sesler çıkartabilirim ama böyle çatlayacak gibiyim şu an yani. <coughs> Hani böyle bir geğirirsin, rahatlarsın ya, öyle bir şey de yok büyük ihtimal midemde. Hani bir gaz da yok sanıyorum. Ah. Hadi karnımızı doyurduk. Şimdi biraz çalışalım. Evet, aldığım tatlıya devam ediyorum. Donutlardan birini yiyememiştim. Araya yemek girdi. Tekrar tatlı gibi yiyeyim dedim. Midem çok yanıyor bu arada. Yani o tuna tavası falan düşünemiyorum abi. Hem o kadar yemek yiyor hem o kadar pislik yiyor. Pislik dediğim de işte zararlı şeyler. Ben daha bu kadarcık şey yedim. Bu kadarcık dedim fazla şey yedim de yine de onunkinin yanında küçücük midem cayır cayır yanmaya başladı. Hadi bakalım. Birazdan spora gideceğim. Enerji olur. Oh. Hadi ben spora kaçıyorum. <laughs> Hocam basıyoruz bugün. Basıyoruz. Bunlar değil. Bunlar. Evet, şimdi waffle söyledim. Bu arada acayip midem yanıyor. Yani spora gittikten sonra olmaya başladı. Bu arada spordan yeni geldim. Direkt bir waffle söyledim. Çok da hızlı getirdiler. Fakat ben şunu anlayamıyorum. Waffle getiriyorsun abi. Bir iş yerine getiriyorsun. İş adresi olduğu belli. Çatal bıçak yollamıyorsun yanında. Şunu da anlamıyorum. Çift kat waffle söyledim. Kaloriyi arttırmam lazım çünkü. İçindeki meyveler için ekstra para ödedim abi. Üstü boş. Sadece arasına koymuşlar. Yani çözemedim. Tuhaf yani. Bu arada söylediğim gibi çok severim. Ama hiç yiyesim yok. Çünkü mide yanması gerçekten canımı sıkıyor. Özellikle de böyle spor yaparken böyle nasıl anlatabilirim? Ya soluk boruma çıktı yemekler indi böyle. Orayı bayağı yakıyor şu an. Ama yapacak bir şey yok. Başladık bir videoyu bitireceğiz. İki öğün daha yerim ben bunun dışında.
Hmm. Bir de ben şeyi anlamıyorum abi. Yemek sepetinde falan Coca-Cola menüsü yapıyor waffle'cılar. Yani waffle artı kola bilmem kaç lira kampanya lan. Waffle'ın yanında kola mı içilir lan? Gerçi içen vardır abi. Çünkü bizim saçma bir geleneğimiz var. Yaş pastanın yanına doğum günü pastası. Fanta falan içiyoruz yani çok tuhaf. Ben içmiyorum da. İkisi de şekerli şekerli. Bak canavara bak. Hmm. Ulan mendil de yok, hiçbir şey yok be. Öf. Şöyle göstereyim. Çeyreği falan kaldı. Gayet güzel gidiyor şu an. Bu arada servis muhabbetine niye sinirlendim? Gerçekten çatal bıçak yok ofiste. İsmail'den aldım sağ olsun. Ayarladı reis. Yoksa gerçekten nasıl yiyeceğim diye bakıyordum. Bu arada spor yaptıktan sonra iştahım açıldı tekrar. Yani o mide yanması da geçti şu an bunu yediğim için. <laughs> Evet, şu an akşam on buçuk civarında arkadaşlarım geldi. Ofise korniş falan takacağız. Burada Can var.
Selam arkadaşlar.
Rıtın tın tın. Burada da Nazire var. Dışarıdan ışık geliyor diye şuraya korniş takacağız. Sonra yalıtımlı siyah ışık geçirmeyen bir perde takacağız. Amelilik başlasın. Var ya ben çok karaktersiz bir adamım ha. Arkadaşlarıma diyorum birlikte kornişleri yapalım, onlara yaptırıyorum abi. <laughs>
Ama şimdi sıra sende.
Evet, eve geldim ve bayağı yorulduk. Yani size çok kısa bir yerini gösterdim ama bayağı korniş taktık. Bu taşınma işleri, tadilat işleri gerçekten çok yorucu. Acayip sırtımı ağrıyor. Ve gariptir ki acıktım biliyor musunuz? Saat gece ikiye geliyor. Domino's'tan pizza söyledim. Gelirken direkt sipariş verdim. Oyda! Bu ne be? Domino's'tan Konyalım söyledim. Denemediyseniz deneyin. Bence Domino's'un en güzel pizzası. Millet yirmi bin kalori challenge falan yapıyor. İnanılmaz, mümkün değil yani. Bugün neredeyse dört günde tüketmem gereken kaloriyi tükettim. Yordu beni. Ah, ölüyorum. Yaşandı ve bitti. Bu da. Oh. Gerçekten yemek görmek istemiyorum artık ya. Bakın burada kim var? Çıldırıyor şimdi, o pizzanın kokusunu aldı, onu içeri kapattım. Yemek yedirtmiyor bana. Oh no! Evet, şimdi ben bir duşa gireceğim. Ardından yatacağım. Gerçekten uykum da geldi. Saat iki buçuğa geliyor. Bu kalori hesabını falan tamamen yarın yapacağım. Şu an gerçekten çok üşeniyorum. Ne kadar harcadım ona da bakmak istiyorum. O yüzden yarın görüşmek üzere. Evet, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Birazdan yediklerimi hesaplayacağım. Aslında hesapladım. on bin kaloriyi geçemedim. Bu arada Covid olduğumu öğrendim biraz önce. Videonun sonuna denk geldi.
Gerçekten yani bir saat önce, iki saat önce falan öğrendim. Şu an ofisteyim hatta, çıkıp gideceğim direkt eve. yedi gün karantinadayım. Bir sonraki haftanın videosu da belli olmuş oldu. Bu yedi günlük karantinamı çekeceğim. Çünkü dışarı çıkıp bir içerik üretemem. Hem böyle ev videolarını seviyorum ben. Bir de yedi gün boyunca hiç evde yalnız kalmamıştım. Hani muhakkak bir işim oluyordu, dışarı çıkıyordum. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum neler yapacağız. Biraz öksürüğüm var, bir de sırtım çok ağrıyor. Ufaktan da böyle halsizlik var. Onun dışında bir yan etki yok. Neyse, konuyu dağıtmayayım. Evet. Boyozla başladık. Bunlar takribi değerler bu arada. Ne o? Çay mı? <laughs> Aç kapıyı bırak yere. Buse de kıyamam, camın ardında yere bıraktın. Lan girme şuraya! Gerçekten böyle birine bulaştıracağım diye hop hop hopluyorum. Birazdan kaçıp gideceğim ama dediğim gibi. Kendimi izole ettim, kapattım stüdyoya. Kıyamam, çay yapmış bir de bana. Evet, dediğim gibi bunlar takribi değerler. Birebir kaloriyi tutturmamız mümkün değil çünkü açık ürünler bunlar. Boyoz normalde iki yüz doksan kalori falanmış. Bizimki mozzarellalı vesaire olduğu için dört tanesine totalde bin üç yüz yazdım. Bir de bu yediğim cinnamon roll, donutlar falan filan, onların da takribi olarak internetten baktım bin altı yüz kalori tutuyor. O cinnamon roll bayağı kalorili bir şey. Yani totalde bin altı yüz dedim onlara. McDonald's bin dokuz yüz kalori. Sosları falan da kattım bu arada. Soslar da acayip kaloriliymiş. Yani bir tane ranch sos, küçücük ranch sos yetmiş beş kalori falan baktım kalori cetveline McDonald's'ın. Domino's'tan yediğim pizza büyük boy Konyalı'mda en yağlı pizzası bu arada. O da yaklaşık bin yedi yüz kalori. Duble waffle yedim. O da takribi bin kaloriye denk geliyormuş. Bütün gün içinde de yarım litre kola içtim. O da yaklaşık iki yüz kalori ediyor. Hemen bir hesap yapalım. yedi bin yedi yüz kalori alabilmişim. Yani on bin kalori çok zorlasam alırdım ama gerçekten kusardım büyük ihtimalle. Çünkü böyle sürekli bir yeme faaliyetindeydim ve her yediğimde böyle midemin sınırlarını zorladım. Çok benlik değil. Hani ne kadar böyle hayvani dursam da midem hassas bu arada. Her şeyde yanıyor. Genellikle kalorili şeyler yediğim için kilo alıyorum hatta. Onun dışında fazla yemek yiyen biri değilim. Bu arada helal edin, gerçekten modum da düştü. Yorgunluğu da var. Ufaktan ateşim de var dediğim gibi. Evet, video bu kadardı. İzlediyseniz buraya kadar teşekkür ederim. Bir like'ı esirgemeyin. Dediğim gibi bir sonraki hafta karantina videosu sizi bekliyor olacak. Bakalım güzel bir içerik çıkarırım herhalde. yedi gün boyunca evdeyim. Bu arada aklınıza gelen video fikirleri varsa aşağıda da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.